Beni sadece T mi?
Bak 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 Muharrem İnce dansı.
Lan aa dans ediyor.
<laughs> Muharrem İnce dansı. <laughs>
<laughs>
Harbiden ama.
Bire bas bire.
Bu ne?
Arabada gaz pedal. Bire bas bir.
Bu ne ya? Şunu bırakayım.
Ha?
Bir dakika dur dur oraya gitme, gel gel gel.
Ha.
Buraya zıplayacağız bence. Aa! Ay sikim!
Onu ne lan?
O ne lan?
Yok oğlum.
Ama buradaydı.
Aşağı indi galiba.
Aa! Lan biri düştü. Biri düştü. <laughs> İsmail.
Oğlum burada mayın var lan.
Ne mayın mı geliyorum? Sağa mı döndün sola mı?
Gel gel. Bak burada.
Aa bakayım. Ananı sikeyim.
<laughs> Lan ben...
Peki ya Peki ya patron?
Hadi gidelim.
Şey diyeceğim. Ne zaman yemek yiyeceğiz?
Aynen açım.
Bu, bu görevden sonra ya.
Bir dakika bir dakika ne patronu, bana bak bana bak. İsmail bak, bunun göğsünde V I P Employee Intern yazıyor.
Heh.
Bu, bu patron değil. Bize şey getirmişler.
Bakayım. Sen
Stajyer.
İntern diyor.
de.
Stajyer getirmişler.
Tamam işte bas stajyer benim.
E ben de stajyerim.
Ee, biz
Benim
E bize patron var dendi.
biz biz de stajyeriz.
benim de, de- deneyimim var.
Ha o zaman.
Ya gelin girek ya.
O zaman tamam.
Yarra yedik biz.
<laughs> İsmail amına koyayım.
Ha.
Merhaba. İsmail gelmedi. Kaçtı.
Alo.
İsmail sus. Aa!
Tamam. Görev burada biter arkadaşlar. Al, alın anahtarı. Neyse gidelim.
Sen o sen onun peşinde tak. Biz sağa gideriz. İsmail burada bekle. Melih kaçsın tamam mı? Melih kaçsın.
Tamam tamam.
İyi. Anam.
Melih. Melih. İsmail gidip Melih'e baksana. Sağ taraftaydı. İso. Ananı sikeyim. <laughs> Ne oluyor? Ne oluyor?
Ne yapıyorsun ya? Alo.
Ne oluyor amına koyayım?
Ne oluyor?
Lan Yusuf ne yapıyor?
Aç kaç.
O neydi? O neydi? Hareket etti.
Hı.
Aa, kapıyı Gitti mi?
Gitti mi?
O ne lan öyle?
Yusuf?
Yusuf? Yusuf'u da aldı.
Ananı sikeyim. Aa!
Oha.
Aa! İsmail gel. İsmail gel. Gel gel buraya gel. Burası boş. Buraya gel. Burası boş. Bismillahirrahmanirrahim. Oh, oh, oh.
İsmail devam et, devam et, devam et, devam et.
Ay İsmail devam et. Ben oyalıyorum. Devam et.
Devam et oradan. Soldan devam.
Gelme. Gelme bak gelme. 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 Gelme.
Şu ikisini aldım da oraya giremem.
Çıldıracağım anasını satayım.
Ne? Aha.
Oğlum oraya mı gideceğiz?
Aha geçtim ben. Dibinden geçtim. Uyu. Gel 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 geç. Gel.
Bu hangi kapı?
Hangi kapı? Aa buradan değil, buradan değil.
Eee salak öyle. Aa! Çıkmaz! Çıkmaz!
Evet.
Çıkmaz burası.
Şşş, tamam tamam sakin sakin gitti geri. Bak bun bun bak bunda bun <laughs> dikkat et, dikkat et sağ taraf. Oraya dikkat. Dur.
Aa aynen lan.
Koş koş amına koyayım koş. Lan lan kapıyı kapı. Amına koydum. Oğlum bak. Bak bana bak. Bir daha yüzüme kapıyı kapatırsan senin o götünde delik açarım. Amına koydum. <laughs> Sikik. Ben Yusuf'u bırakmaya gidiyorum. <laughs> Michael Jackson'ı yap.
Buradayım.
Energy okay, okay, energy okay, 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 energy okay.
Pingim mi var acaba benim?
Michael Jackson'ın şeyini yapıyordun. Geri geri yürüyor. Ananı. Oha! İsmail'e bak. Oo! Kız koşamıyorum. Koşamıyorum. Koşamıyorum.
Beni kovalıyor. Ben öleceğim. Ben öleceğim.
Aa, beni yedi.
Beni yiyor. Beni yiyor. Beni, beni yiyor.
Yusuf kapıyı aç. Yusuf kapıyı aç. Yusuf.
Yusuf! Yusuf! Yusuf yardım et! Yusuf! Yusuf bir şey yap! Yusuf! Ananı sikeyim! Bırak beni! Beni bırak! Beni bırak! Beni bırak! Beni bırak! Beni bırak! Beni bırak Allah rızası için! Yusuf yardım et! Yusuf yardım et! Burada ne oluyor? Sikeyim! Yardım! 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 Yusuf yardım et! Yardım et! Yardım et! Gemi nerede? Ay iki tane oldular.
Gel, gel, gel.
Yusuf iki tane oldular.
Düz devam et, düz devam et.
Ananı sikeyim.
Beyler beni bırakıp gitmeniz ayıp olmadı mı?
Merhaba Cenker.
O anahtarı satmıyoruz galiba.
Alın satın anahtarı da. Bilmiyorum anahtar değer ediyor mu?
Nereye ediyordu?
Walkie talkie satın alın da kullanırız.
Ama
Aa Cenker'i götürdü. Cenker'i
Ananı sikeyim. Oh.
Oğlum.
Ananı sikeyim.
Kan oldu lan her yer.
Ne oldu öyle? Yerimden hopladım. Ne oldu lan? <gasps> Oğlum dikkat lan, köprü sallanıyor. Ah!
Evet.
Şuna yaklaşmayın. Beehive'a yaklaşmayın. Şuna yaklaşmayın. Beehive'a yaklaş. Şu kapıya gidelim soldaki. Yusuf kapa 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 kapa.
Aa bak burada.
Hayır geri girme, geri girme. Evet. Ananı sikeyim.
Ne oluyor lan? Aa. Cenker yedi.
Gelin.
Cenker yedi. Lan lan.
Gel gel. Hemen gel.
Oğlum o neydi?
Bir dakika o şeyi alıp geleyim ben.
O neydi amına koyayım?
Bekle bekle. Ananı satayım.
Abi niye olacak? <laughs> Siktir bu ne?
Kapıyı. Lan gidiyoruz gidiyoruz. Gidiyoruz.
Kapıyı kapat abi.
Eyvah.
Ah siktir, çok karanlık oldu İsmail. Koşma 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 koşma.
Gel. Gel gel. Ağaçların arasında biz daha.
Yere dikkat et, bastığın yere. Sağda bir şey.
Yusuf neden konuşamıyor lan?
Kaç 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 kaç.
Koş koş koş.
Konuşuyorum. İşte geliyor.
İsmail koşamıyorum.
Koş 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 koş.
Koşamıyorum. Koşamıyorum.
Eyvah. Eyvah.
Koşamıyorum. Koşamıyorum. İsmail yardım et İsmail.
<laughs>
Beni yeme. Geminin altına girmiş. Geminin altına giriyor.
Aa.
Geliyor şimdi.
Beyler direkt yaratığın yanına indik.
Ananı sikeyim. Ne oluyor?
Oğlum bu ne?
Kapa kapıyı kapa Yusuf. Yusuf kapıyı kapa Yusuf. Koş koş koş. Ananı sikeyim. <laughs> Ne oldu lan böyle? <laughs> Ne oldu böyle?
Oğlum ne alaka?
Ne oldu amına koyayım?
Chipi chipi chapa chapa rubi rubi lava lava mágico mi rubi rubi bu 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 bu. Chipi chipi chapa chapa rubi rubi lava lava mágico mi rubi rubi bu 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 bu.